65 yaş üstüne sokağa çıkma yasağı uygulamaya başlandıktan sonra devlet yetkilileri yaşlılarımızın evlerini ziyaret edip bir eksiği olup olmadığını soruyor. Çirkin videolara binaen bu videolar tıklanma rekorları kırıyor. Yaşlılarımıza sahip çıkalım. Onlar bizim büyüklerimiz.
Hoş geldiniz kuzum.
Hoş bulduk. Nasılsın?
O kuzum iyiyiz. Bak yine üzümler olunca burada olursanız o kuzum buyurun gelin bak.
İnşallah.
Aha.
Var mı ihtiyacınız eksiğiniz?
İhtiyacımız yavrum.
İhtiyacım yok. Parayı bir o bir maaştan kaymakamlıktan
Siz sağ olun kuzum. Vallahi şeyimiz bu. O kuzum üzümler ne olunca gelin diyor.
İnşallah.
Nasıl burada mısınız siz?
Buradayız, buradayız.
Ha bak o kuzum evi de öğrendiniz.
İnşallah, tamam.
Vallahi gücenirim bak. Bundan ne adam bulup bir yavrum neyse. O kuzum vallahi gücenirim bak.
Tamam teyzem benim.
İnşallah burada geleceğiz.
oldu.
Ha inşallah bak şey, ölmesek o kuzum.
Tamam tamam, sen sıkma canını, sıkıntı yok. Tamam mı teyzem? Biz geleceğiz.
Hadi kuzum.
Olsun geleceğiz. Gene ziyarete geliriz.
Adalet Bakanı Abdülhamit Bilici de yaşlarımızla alakalı dualarını almamız yönünde tweet attı. YouTube kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayınız. 65 yaş üstü büyüklerimizin yardımına gidelim. Teşekkür ediyorum.